Herkese merhaba. Burası Atlas Dedektör. Ee, arkadaşlar bugün size üç D yeraltı görüntüleme cihazımızın nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ee, üç D yeraltı görüntüleme nasıl çekim yapılır, gerçek zamanlı tarama nasıl kullanılır, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle cihazımı açıyorum. Programım bende daha önce kurulu olduğu için burada programımıza giriş yapıyorum. Bluetooth'umu da açıyorum. Otomatik olarak zaten bağlantı yazısı çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ilk etapta gerçek zamanlı taramayla başlayacağız. Şimdi gerçek tara- zamanlı taramaya giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar biz daha önceden e, burada bir çekim yaptık. Şu alanda yoğun bir manyetik alan var. Şimdi ben burada kalibrasyon yapmaya çalışırsam, yani başlat dediğim zaman burada kalibrasyon yapmayacaktır. Gördüğünüz gibi altta kalibrasyon olmuyor. Sabit tutunuz ya da yoğun manyetik alandan dolayı kalibrasyon cihaz yapmaz. Şimdi ben buraya geldim. Burada başlat düğmesine tıkladım. Cihaz kalibrasyonu yapıyor ve şu an kalibrasyonu tamamladı. Burası temiz bir toprak arkadaşlar. Birincisi ya cihazı salladığınız zaman cihaz kalibrasyon yapmaz. İkincisi de kalibrasyon yapmış olduğunuz yerde yoğun manyetik alan varsa cihaz kalibrasyon yapmaz. Manyetik alanın olmadığı yerlerde canlı taramayı kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada, evet burada bir grafik çıktı. Şimdi ben yavaş yavaş yürüyüşümü yapıyorum arkadaşlar. Burada görüyorsunuz grafik ve barın nasıl değiştiğini, grafiğin nasıl düştüğünü. Arkadaşlar bu modu kullanırken böyle alelade dolaşmanız çok doğru bir şey değil. Aynı üç D yeraltı görüntüleme gibi birazdan onu da göstereceğim. Cihazı yavaş bir şekilde kuzey-güney ekseninde kullanırsanız daha sağlıklı olur. Bir de aynı şekilde böyle geri gelirseniz daha sağlıklı bir veri akışı sağlayacaksınızdır. Buradaki anomalileri görüyorsunuz. Yani yoğun bir şekilde eksi değerlere düştü. Yani bize burada negatif bir anomali olduğunu cihaz çok net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Eğer pozitif bir anomaliye geldiğimiz zaman, yani cihaz artı değerlere çıkması için artı değerde bir anomali bulması gerekiyor. Buradaki anomalimiz hep negatif arkadaşlar.
Canlı taramayı durdurabilir, geriye sarabilir, anomali akışına bu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, demin anlattığım gibi kalibrasyon çok önemli. Kalibrasyonu ilk nerede yaptığınız çok önemli. Şimdi ben buradan çıkıp burayı sıfırla diyorum. Ana sayfaya geri dönüp yeraltı görüntülemeye giriyorum. Şimdi arkadaşlar ayarlar bölümünde adım mesafesi, genişlik mesafesi, yükseklik mesafesi var en üst seviyede. Adım mesafesi sizin çekim yapacağınız aralık. Yani sinyal yapacağınız aralık demek. Attığınız adım aralığı demektir. Burada tarama genişliği dört yüz, yani dört metre. Tarama yüksekliği dört metre. Burada hemen yürüme stillerine bakıyoruz. Aşağıdan yukarı ve zikzak şeklinde. Şimdi ben bunu aşağıdan yukarı olarak yapacağım arkadaşlar. Zikzak'ı da göstereceğim size. Aşağıdan yukarı yapmak daha kolay. Çünkü geri geri gelirken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Şimdi ben dört yüze dört yüz bir alan, ne kadar büyük çekim yaparsanız cihaz o kadar derine iner arkadaşlar. Yani çekimleri olabildiğince büyük yapalım. yüze dört yüz, beş yüze beş yüz, altı yüz altı yüz çekimler yapmanıza fayda var. Burada örnek al sesi var. Açma kapama. Her örnek aldığınızda birazdan göreceksiniz ses verecek. Sesin çıkmasını istemiyorsanız örnek al sesini kapatabilirsiniz. Onun dışında otomatik tarama modumuz var. Şimdi normal modda bir taramaya başlayalım. Şimdi canlı tarama demin burada bir anomali verdi. Bunu şimdi üç D olarak görüntüsünü almaya çalışacağız. Şimdi aynı şekilde bakın burada herhangi bir anomali yok. Burada kalibrasyonumu cihaz ve uygulamamız yapıyor. Şimdi ben bunu yok sayacağım. Şu an kalibrasyon yapıldı. Örnek al butonunu da gördünüz, çıktı. Hatta böyle bir yapalım. Örnek al butonuna basıyorum. Adım aralığımız kırk santimdi. kırk santim atıyorum. Örnek al butonuna basıyorum. Bakın. <clears throat> Veri akışı gelmeye başladı. kırk santim atıyorum. Cihazın yere paralel olmasından çok önemli. Cihaz yere paralel baksın. Çekim yaparken de hiçbir şekilde cihazı sallamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sıramız bitti. Normal bir şekilde geri geliyorum. Buradan başladık. kırk santim yana kayıyorum. Çekimimize devam ediyorum.
Bu uygulama biraz sürecek ama videoyu biz kesmeyeceğiz. Tamamen ben size çekimin hepsini göstereceğim. Gene buradan başlamıştık. kırk santim, bir kırk santim daha geldim. Cihazım beş santim havada. Arkadaşlar bu arada da burası kuzey-güney ekseni. Çekimlerimizi hep kuzey-güney ekseninde yapıyoruz. Bakın gerçek zamanlı tarama burada ne verdiyse üç D görüntülemede aynı şekilde aynısını veriyor. Yine kırk santim yana kaydım. Yani eliniz biraz alıştıktan sonra çekimleri bu şekilde seri yapabilirsiniz. Tabii ilk etapta bu seri yapmak için biraz pratik yapmanız gerekiyor. Yani negatif anomali değerlerini burada görüyorsunuz. Zaten mavi olarak hem de sayısal değer olarak hepsini gösteriyor. Yani kırk santim yana kaydım. Son iki sıramız. <clears throat> Son sıramızın çekimini yapıyorum. Şimdi çekimimiz bitti. Arkadaşlar burada görüyorsunuz daha koyu mavi bir alan var. Daha açık bir mavi alan var. Daha koyu alana baktığınız zaman sayısal değerlerin daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Şimdi iki D çekimimiz bitti. üç D modunu aldığımız zaman alttaki anomaliyi bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu analiz edebilmek için tekrar iki D modunu alıyoruz. Zaten bu değerler eksi otuz dörtler, eksi yirmiler, eksi kırklar, bunlar zaten negatif anomali değeridir. Yani altta bir yapı ya da boşluk olduğunu bize gösterir. Burada bakalım derinliği ne kadarmış. Şimdi burada ayarlar sekmesine tıklıyorum. Altta derinlik göster seçeneği var arkadaşlar.
Buna tıkladığınız zaman bittiye tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yetmiş santim, altmış santim, işte seksen santim, yüz santim. Yani ortalama seksen yetmiş santim civarında bir anomali yakaladık derinliğinde. E, derinliğinde bu şekilde santim bazında görebiliyoruz. Bunun dışında renk skalaları var. Burada e, daha yoğun alınan verileri renk skalalarından görebilirsiniz. Örneğin mesela ben bu rengi yaptım. üç D'ye aldığım zaman görüyorsunuz daha koyu alan burada, anomalisi daha yüksek alan burada net bir şekilde gözüküyor. Diğer skalalara da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi bunlara da bakabiliriz. Görüyorsunuz. üç D çekimimiz de bu şekilde. Şimdi demin bahsettiğim kalibrasyon ee, yapma. Şimdi ortada bir anomalimiz var. Şimdi geldim gerçek zamanla. Burada demin kalibrasyonumuzu düzgün bir şekilde yapmıştık. Renk ayarlarını da normale getirelim. Şimdi bu ortada yoğun bir anomali almıştı cihazımız. Şimdi ben burada kalibrasyon yapmaya çalıştığım zaman cihaz kalibrasyon yapmaz arkadaşlar. Böyle bir durum yaşadığınız zaman e, orada bir manyetik alan vardır ya da cihazı çok sallıyorsunuzdur. Eğer cihazı sallamadığınızdan eminseniz burada yoğun bir manyetik olduğu, alan olduğu anlamına gelir. Hemen yerinizi değiştirip konumunuzu değiştirip e, bunu da gerçek zamanlı taramayla bulabilirsiniz. Manyetik olmayan yere gidip çekiminizi oradan başlayın. Aynı bu şekilde şu an bakın arkadaşlar, şu an burada kalibrasyonu yaptı. Bunu ben yok sayıyorum. Tekrar giriyorum. Cihazı şu an sallıyorum. Salladım ve cihaz kalibrasyon yapmadı. Yani bu çok güzel bir özellik. E, cihaz size nereye çekim yapabileceğinizi zaten gösteriyor. Onun dışında burada pointer seçeneğimiz var. Demin e, kuzey-güney ekseninde çekim yapacağımızı söylemiştik. Burada pusulamız var. Pusulaya tıkladığınız zaman kuzey-güney eksenini bu şekilde görebilirsiniz. Onun dışında yapılan çekimler burada kayıtlı dosyalarda mevcut. Bunları zaten bahsetmiştik. Pointer özelliğimize. Pointer özelliğinde hassasiyet daha yumuşaktır. Yani çok etkilenmez. Ee, burada yine biz buradan başlayalım. Başlat dediğimizde kalibrasyonu yaptı. Burada hassasiyetimiz var. Bunu açıp kapatabiliriz, kısabiliriz toprağın yoğunluğuna göre, yoğun manyetik alanına göre. Burada gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı şekilde buradaki negatif anomaliyi pointer'ımız da veriyor. Görüyorsunuz burada daha çok yoğunlaştı. Sesini de isterseniz kısabilirsiniz. Açtım ben. Bir de size Burada eğer bir manyetik metale, yani artı pozitif anomaliye geldiği zaman cihazın değerleri bu şekilde yükselecektir. Kırmızı olarak bunu size gösterecektir. Pointer'la böyle istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani gerçek zamanlı tarama gibi değil. Ee, gerçek zamanlı tarama ve yeraltı görüntülemede gidiş geliş istikametinin stabil olması gerekiyor. Ee, pointer seçeneği de bu şekilde. Ee, onun dışında e, sadece dikkat etmeniz gereken şey kalibrasyonu düzgün yapmak. Ee, tekrar yeraltı görüntüleme ile alakalı e, değişik modlarına bakalım. Şimdi yeraltı taramaya tekrar girdim. Cihazı düzgün tuttum. E, beş santim havada. Kalibrasyon şu an yapıyor. Kalibrasyon bitti. Arkadaşlar burada yürüme stilinde e, ne yaptık demin? Çekimimizi buradan başladık. Orada bitti ve geri geldik. E, sağa kaydık. Tekrar ileri doğru devam ettik. Şimdi zikzak modunda bunu tek seferlik göstereceğim. Çekimi komple yapmayacağım. Zikzak modunda da giriyoruz. Zikzak moduna giriyoruz. Bitti diyoruz. Burada örnek al butonuna basıyoruz. Tıkladık. Basıyoruz. Yani deminki eğer bir yerde bir anomali mevcutsa aynı verileri vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bu sıramız bitti. kırk santim yana kayıyorum. Bu şekilde geri geri bütün kutucukları tamamlıyorum. Bunu komple yapmayacağım. Zaten e, siz anladınız. Şimdi arkadaşlar bir de e, şöyle bir sorun var. E, işte bir veriyi alıyorsunuz. İkinci veriyi farklı bir veri olarak veriyor. Bu tamamen kalibrasyonu aynı yerde yapmadığınızdan kaynaklanıyor. E, farklı bir yerde çekim yapıp deminki veriyi düşünelim. E, bunu ben buradan başlasam ya da buradan başlasam e, farklı bir değer olarak alabilirim. Çekim yaparken ikinci çekimi aynı yerde yapmaya özen gösterin. Ya da işaretleyin. İşaretinizi koyun başladığınız yere. O şekilde yaptığınız zaman e, gerçek bir anomali varsa hepsini, yani ikinci çekimde yüzde seksen yüzde doksan aynı çıkacaktır. Şimdi onun dışında gerçi bütün sekmelerden bahsettik. Ee, eğer dosya göndermek isterseniz arkadaşlar kayıtlı taramaya giriyorsunuz. Kayıtlı taramalardan datayı açıyorsunuz.
Burada yeniden adlandır, paylaş. Paylaşa tıkladığınız zaman Atlas üç D ya da C S V. C S V olarak indirmek isterseniz bunu bilgisayarda Voxler gibi programlarla inceleyebilirsiniz. Voxler, Sufari gibi programlarda inceleyebilirsiniz. Ama bize atmak isterseniz e, Atlas üç D'yi seçiyorsunuz. Burada WhatsApp'ı seçiyorsunuz. E, WhatsApp'ta kime gö- göndermek isterseniz arkadaşlarınız da olabilir bu. WhatsApp'tan gönderip e, datanızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ya da dediğim gibi e, C S V olarak C S V olarak indirip bilgisayarınızda inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar cihazı kullanması bu kadar kolay, basit. E, kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım diye aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın. E, bütün modları burada gördünüz. Size on beş dakika içinde anlattım. E, kullanımı da bu kadar basit. Cihazı yere paralel bir şekilde beş santim havada tutuyoruz. Ve cihazın burada sensör yönleri var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi cihazın sensör yönleri var. Bu yönler, bu işaretler gideceğiniz istikamete bakacak arkadaşlar. Hem burada hem aşağıda. Bunlar cihazın yön işaretidir. Bunlar kuzey-güney eksenine doğru gittiğiniz istikamete bakacak. Daha anlatacak bir şey yok herhalde. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sorunuz olursa bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. E, detaylar için de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.